Hepinize merhaba arkadaşlar. Ay ponçiklerim. Ve sizlerle birlikte şöyle bir tane şey vardı. Abi burada ne yazıyordu bir okur musun?
Pop Surprise.
Pop Surprise yazıyor. Yani bununla ilgili bir oyuncak yok. Şurada patileri gözüküyor hayvanının. Ama yani böyle bir tane oyuncak yok. Burada gözleri var. Aman burada yani öyle bir oyuncak yok. Ben kendi kendime yaptım. Çok da uğraştım yani. Bunu çekeyim. Evet, açmaya başlayalım. Şuradan kesme şey var.
Arkadaşlar Emine bu kutuyu açmaya kıyamıyor.
Evet. Bebeğimizin kafası göründü. İlk önce bebeğimizi çıkaracağız. Ne? Bebeğimiz böyle. Bakalım. Mor gözlü bir tane bebeğimiz. Başka içinde bir şey var mı? Yok. Evet varmış. İki tane. Ay! Alamadım. Ah, çıkardım. Ay! Hı, yapışmış. Ne kutularımız var. İlk önce ben hayvandan başlamak istiyorum. İnşallah bir şey kesmemişimdir. Aa bak, tam geliyormuş ama kesmemişim yani. Öyle. Ay alamadım ayıcık. Durun ben çıkartıp geliyorum. Böyle bir tane hayvan var. Bunu koyalım. Makası böyle. Şimdi şu kenara koyacağım. Bunları da şöyle göster abi. Şimdi böyle bir tane şey var. Bunun, inanın ki ben bunun içinde ne olduğunu unuttum. İnşallah bir şey kesmeyeyim. Şimdi aynı şeyi söylüyorum. Neden söylüyorum bilmiyorum. Açıyorum. He. Buradan şöyle tişört çıktı. Ana yırtıldı. Ve şöyle bir tane tişört çıktı. Bunu koyalım.
Bu arada arkadaşlar paketler çok güzel yapmış.
Böyle açılım şeyleri de yaptım. Bunu koyayım. Şimdi bu büyük kutuya geldik.
Bir tane ben de açayım mı Emine?
Aç ama sonra. Tabii.
Bunu ben açayım mı?
Onu sen aç. Ama ilk önce ben yapayım. Hı. Burada tatlı tatlı şapkası çıktı.
Bakın burada ne var? Ayakkabı.
Şapkası çıktı.
Bebeğim.
Sıra.
Sıra Emine'de.
Arkadaşlar şu tam çizik olan yerden şöyle kestik.
İnşallah bir şey kesilmemiştir yine.
Evet.
Bir dakika ben bakıyorum. Çek şuraya.
Kesiliyordu. Tam kesiliyormuş.
Çek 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 çek.
Tam kesiliyormuş bak.
Evet, ayakkabımız çıktı. Gördüğünüz gibi ayakkabısı çok güzel.
Ay daha girdirme sonra. Sürpriz.
Bunu da Ahmet Erinç abin açsın hadi. Aç bakalım.
Evet.
Çizgisi yok ama neyse. Kestim. Ay bak gördüm. Gördüm. Buradan kestim çünkü.
Etek. Kesin etek. Etek hiç çıkmadı etek.
Bekle.
Pantolon alamaz zaten. Etek yaptım. Yani bir tane etek yapmıştım.
Arkadaşlar.
Bu da etek olmalı.
Açıyoruz. İnşallah geçir.
Etek.
Etek.
Arkadaşlar deme, onlar benim ponçiklerim abi.
Ponçikler. Ama bu biraz sanki büyük olmuş ya.
Yok öyle değil. Şimdi videoyu abim durdursun. Ben giydirip geliyorum. Evet, böyle kombin oldu. Ben gerçeği çok sevdim. Görüşürüz.